Ege Kırkık kanalına hoş geldiniz. Ee, yakında bu kaleyle şu an tuttuğum e, filelerle e, yakında bir video geliyor. İzlemeyi unutmayın. Bir de e, şeydeyim. E, evimin bahçesindeyim. E, umarım e, güzel bir video olur bence. Bu kaleyle alakalı harika olur. Ne, ne, ne diyorsunuz? Yorumlara yazın. Böyle tarz içerikler gelsin istiyorsanız yorumlarda lütfen belirtin. Umarım bizi beğenmişsinizdir. Böyle tarz iç- içerikler çektiğim içerikler e, daha fazla gelsin istiyorsanız e, yorumlarda da belirtin. Şu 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 basın. Her izleyen e, bu videomu beğensin. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. E, böyle tarz içerikler gelsin istiyorsanız yorumlarda lütfen belirtin. Sizleri çok çok seviyoruz. Farklı oradan görüşmek üzere. Hoşçakalın.